Merhabalar, Otomotiv Gazetesi'nin Alptekin Işıkalp ben.
Ben de Güneş Işıkalp.
Bugünkü testimiz biraz daha farklı. Daha önce hep otomobilleri test ediyorduk. Elektrikli otomobilleri test ediyorduk, normal otomobilleri test ediyorduk. Ama bu seferki testimiz çok farklı. Oğlumla birlikte elektrikli scooter ve elektrikli bisikletler hakkında konuşacağız. Bunların artılarını, eksilerini test edeceğiz. Hangisi daha avantajlı, bunları konuşacağız. Şimdi Bimas markası olan elektrikli bisikletimiz var. Bu bisiklet bin dokuz yüz doksan altı yılında Hollanda pazarında ilk olarak satılmaya başlandı. Daha sonra iki bin yirmi bir yılında Doğan Trend Otomotiv çatısı altında ülkemizde de satılmaya başlandı. Evet oğlum, şimdi sen ne diyorsun? Elektrikli scooter da kullanıyorsun, elektrikli bisiklet de kullanıyorsun. Senin fikirlerini alalım. <laughs>
Evet, bu e, Onvo O yüz on iki yetmiş kilometre menzile sahip, e, elli kilometre hıza kadar çıkabiliyor. Önde iki çift, arkada da iki tane süspansiyonuyla çok konforlu bir sürüş sağlıyor. Sitede kullanıyorum. Her yokuşlara çok rahat çıkıyor. L E D ışıkları, kornasına kadar her şeyi var.
Evet oğlum, sen dersine bayağı çalışıp gelmişsin. Ben senin kadar <laughs> çalışmadım. Evet, şimdi tabii ki e, trafikte e, scooter'ı e, çocukların kullanması yasak, çok kazalar oluyor. Bunun için de halkı biraz bilinçlendirmek lazım. E, biz scooter bisiklete göre daha dengesiz. E, bisiklet daha güvenli. Çünkü frene bastığınız zaman daha kolay duruyor. E, iki tekerlekten dolayı üzerinde dengede durmak daha kolay. Ama scooter'da aynı şey geçerli değil. Öyle değil mi oğlum? Yani scooter'ın kullanmak mı daha kolay sana göre yoksa bisikleti mi?
Bisikleti daha e, rahat olur.
Tabii bunun denge ondan dolayı. Ee, sen tabii kullanıyorsun scooter'ı ama site içinde kullanıyorsun veya yazlık veya trafiğe kapalı alanlarda.
Evet. Evet.
Ee, şimdi test yapacağız ama bu testi yaparken hangisini burada kullanmak istersin?
Scooter'ı kullanmak isterim. Zaten burası trafiğe kapalı alan ve daha çok alışığım ben scooter'a.
Tamam peki, o zaman bisikleti de ben kullanayım. Kasklarımızı takıyoruz. Hazır mısın oğlum? Hadi bakalım.
Evet.
<laughs> Önce yavaş bir tur atalım, sonra biraz daha gazlarız.
Tamam.
Şu anda beni bakıyorum. Ben şu anda bisikletle gidiyorum. Oo, hızlanıyorum. <laughs> İyi gidiyor ama değil mi bayağı?
Evet, günümüzde e, mobilite çok arttı. Özellikle yoğun trafiklerde, e, şehrin büyük şehirlerde, trafiğin yoğun olduğu kesimlerde e, bisiklet, scooter bunların elektrikli versiyonları oldukça revaçta. Çünkü hayatımızda büyük kolaylıklar e, sağlıyor. Gelişmiş Avrupa ülkelerinde e, bu farkındalık çok daha fazla. Ama ülkemizde de yavaş da olsa bu farkındalık artmakta ve e, bu tip araçlar kullanılmakta. Sizlere bugün biraz elektrikli bisiklet ve elektrikli scooter aralarındaki biraz farkları anlatmaya çalıştık. Kısaca özetlersek scooter çok avantajlı. Hiç yorulmadan gidebiliyorsunuz ama dengesi bisiklet kadar değil. E, bisiklet daha güvenli. E, bisikletin de avantajı e, elektrikli olmasından dolayı yine biraz pedal çeviriyorsunuz ama bir iki pedal çevirdikten sonra dinamo sayesinde bir güç geliyor ve size bir e, ivmelenme kazandırıyor. Yani normalde yorulacağınızdan onda bir performansla e, seyahat edebiliyorsunuz. Oğlum sen neler demek istersin?
Evet, e, scooter'a göre daha rahat ama e, tabii ki scooter'a göre biraz da yavaş ama oldukça konforlu.
Sen hangisini tercih edersin trafikte kullanma şansın olsa?
E, scooter'ı tercih ederim çünkü daha hızlı olduğu için e, arabaların hızında yavaşça e, sağdan gidebilirim.
İyi peki, <laughs> evet. Ben de bisikleti tercih ediyorum. E, çünkü evet, scooter tabii daha eğlenceli. Evet, burada e, nesil farkları da meydana çıkıyor. E, scooter eğlenceli, evet, aslında biraz da oyuncak gibi. E, ama biraz daha tehlikeli elektrikli bisiklete göre. Ama burada benim tercihim bisiklet olur. Oğlumun tercihi ise elektrikli scooter oldu.
Scooter.
Son bir önemli birkaç cümlem daha olacak. E, bisiklet olsun, scooter olsun, belli bir trafik kültürüne sahip olma, olmadan lütfen trafiğe çıkmayın. Çünkü sadece kendiniz değil, başkalarını da tehlikeye atıyorsunuz. Özellikle bu kiralama, işte martılar var biliyorsunuz. Bunlar rahatlıkla herkesin ulaşabileceği araçlar oluyor. E, bilip bilmeden bunları kullanmamak lazım. Bu denge özellikle scooter'da e, belli bir dengeye ihtiyaç var ve bununla birlikte iyi bir trafik kültürüne sahip olmanız lazım. Ondan sonra trafiğe çıkmanızı öneriyoruz. Sen ne diyorsun oğlum?
Evet, doğru söyledin.
Senin için biraz kolay tabii. Sen bu işleri güzel kıvırıyorsun.
Evet.
Ee, ama sen de tabii ki e, bu antrenman yaparak böyle hani boş yollarda iyice e, alıştıktan sonra biraz daha rahat kullanabildin değil mi?
Evet.
Evet oğlum. E, son olarak eklemek istediğim bir şeyler var mı?
Evet, bizlerin e, scooter'la trafiğe çıkmanın tehlikeli olduğunu biz de biliyoruz. E, boş alanlarda daha çok rahat sürebiliriz.
Bu mesajın için teşekkür ederim. Evet, e, bir testimizin daha sonuna geldik. Bu test çok keyifliydi. Oğlumla birlikte yaptım. Elektrikli scooter ve elektrikli bisiklet hakkındaki küçük farkları size anlatmaya çalıştık. Kendinize iyi bakın, güvenli sürüşler.